Herkese merhabalar. ICTMEDIATV olarak karşınıza biliyorsunuz girişimcilerle, mentorlarla ve ekosistemin önemli aktörleriyle çıkıyoruz. Ufuk Batum ile girişimcilik programında deneyim aktarıyoruz. Bugüne kadar neredeyse 20'ye yakın program çektik. Önce bir tabii teşekkür etmeliyim. Öğrencilerimiz, mezunlarımız, girişimci adaylarımız ilgi gösterdiler. Çektiğimiz içerikler dikkat çekti. Yorumlar geliyor. Önemli geri beslemeler alıyoruz. İlgi gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Önümüzdeki dönemde de yine çok farklı alanlardan, çoğu teknoloji alanından inovasyon barındıran girişimleri alıp tartacağız burada, konuşacağız beraber, deneyim aktaracağız. Bugünkü programda bir miktar aslında bu son dönemde önümüze çıkan girişimcilerin de aktardığı konuları kısaca özetlemek ve hem bitirmiş olduğumuz 2020 yılına dair ve tabii 2021'in de ilk çeyreğini düşünürsek bazı sonuçlar ortaya çıktı. Nümerik tablo var. Kaç tane girişimci, ne kadar yatırım çekti, startuplar, girişimcilik ekosisteminde neler oluyor? Bunları biraz böyle bir önümüze koyalım ve geleceğe bakalım. Çünkü girişimcilik hakikaten dün değil, bugün değil, gelecekle ilgili eylemler bütünü. Bana bazen sorular geliyor. Programımızda da oluyor veya program dışında. Doğru zaman mı? Girişimci olmayı düşünmek için, yatırım yapmak için, emek ve zaman koymak için doğru zaman mı? Çünkü aynı zamanda da tabii pandeminin içinden geçtiğimiz unutulmamalı. Hiç beklemediğimiz bir şekilde 2020'nin Mart ayından itibaren gündemimizde pandemi var. Bu durum tabii bazı sektörleri olumlu, birçok sektörde olumsuz etkiledi. Hizmet sektörünün bir hayli olumsuz etkilendiği söylenebilir. Şimdi biz tabii hem dünyadaki ve onun içerisinde Türkiye'nin ekosistemini ele aldığımızda örneğin bazı alanların inanılmayacak kadar güçlü bir şekilde karşımıza bir potansiyel barındırdığını gördük. Mobilite örneğin önemli bir konu. Bu anlamda tabii scooter işine baktığımızda Türkiye'de çok kuvvetli şirketlerin öne çıktığını, bunlardan birkaç tanesinde önemli yatırımlar aldığını söyleyebiliriz. Yani aslında küçük mesafe yolları kat etmek için scooterlar ve elektrikle beslenen scooterların önemli bir sektör haline geldiğini söyleyebiliriz. Örneğin bankacılıkta iş yapma modellerinin çok hızlı dönüştüğünü, dönüşeceğini, eskiden illa bir ıslak imza istenirken artık ödeme sistemlerinin de farklı yöntemlere kaydığı, finansal teknolojiler alanında fintechler ve ödeme sistemleri, bu konudaki yazılımlar son derece değer arz ediyor. Şirketleşme sadece ürünleşme değil, ticaretleşmede de bir market value dediğimiz şirket değeri ortaya çıkıyor. O anlamda da gene yazılım ve finansal yazılımlar düşünen, o alanda çalışan girişimcilere büyük potansiyeller olduğunu söyleyebiliriz. Yine tabii artık Türkiye bununla tanıştı. 4-5 yıldır mobil oyunlar, casual games, hatta hyper casual games dediğimiz kolay oyunlar, hızlı oynanan, hızlı tüketim bir yerde tabii tüketim davranışı olarak bu tip ürünlerin de çok yaygın indirildiği vurgulanabilir. Hatta bir çalışma gösteriyor ki Amerika Birleşik Devletleri bu oyunlar ve uygulamalar konusunda çok erken adapte olan, çok hızlı sayıda, çok sayıda kullanıcıya kavuşan bir pazardır. Önemli bir pazardır. Bu alanda da dünyanın en büyük pazarıdır. Hatta oyun sektörü çoğu zaman freemium olsa da içindeki işte o ücretlendirme mekanizmaları en fazla para harcayanlar gene Amerika'daki kullanıcılardır. O açıdan o büyük ve birinci pazarın içerisinde en fazla indirilen oyunların kayda değer sayıda Türk girişimciler ve Türk yazılımcılar tarafından yapıldığı raporlarda da geçiyor. Ve gündemimize ne giriyor? Adeta biraz markalaşmaya başlayan Turkish Developer kavramı da ön plana çıkıyor. Yani bu ne demek? İyi yazılımcılar yetiştiriyoruz. Özellikle de Gençlerimiz tabii okuldan aldığı eğitimler de önemli ama o eğitimlerde de bir değişime ihtiyaç var şüphesiz. Üniversitelerimizin daha hızlı, daha proaktif davranması, hatta liderliği göstermesi lazım. Ama liderliği piyasa gösteriyor. Piyasa koşulları, piyasanın gerektirdiği teknik uzmanlıklar gençler tarafından hızlı adapte edilebiliyor ve oraya yöneliyorlar. Bu önemli. Turkish Developer şu demek, hem ücretlendirme açısından rekabetçiyiz, hem de kalitesi itibariyle kayda değer bir konumdayız. Bunu yapmak kolay değil. Yani ülkelerin marka değerleri vardır ve o marka değerleri bir gecede, bir haftada, bir ayda falan oluşmaz. Yani uzun dönemde ortaya çıkar. Yani bugün İsviçre'den, İsveç'ten, Danimarka'dan aldığınız bir ürün, işte kuzey kalitesi. Oysa ne kadar kaliteli bazen de tartışılır. Aldığınız o ürün o kadar da belki iyi kalite çıkmasa da ülkenin onu ileriye taşıdığı ve aslında fiyatı da yukarıya taşıyabildiği durumlar söz konusudur. Bazen Türkiye gibi ülkelerde ya bu nötrdür, bazen de aleyhtedir. Ama pandemi dönemiyle beraber aslında sektörlere baktığımızda, ülkelerin kendi aralarındaki rekabete baktığımızda bir dönüşümün yaşandığı ve belki de Türkiye'nin ev ödevini iyi yaptığı sektörlerde biraz ön aldığı, arzu etmediğimiz bu pandemi vesilesiyle de önümüze yeni bir kulvar açıldığı, bir fırsat penceresi açıldığını söyleyebilirim. Bunları tabii eksiklerimiz yok değil. O eksikleri de yeri geliyor ifade ediyoruz. Ama genelde programlarda gerçeklerden, sayılardan, istatistiklerden de yararlanarak işin olumlu tarafını biraz daha kuvvetli ifade etmeyi seviyoruz. Onun sebebi de hem bizlerin hem de ekosistemdeki bizler gibi diğer aktörlerin, girişimcilerin, daha genç oyuncuların umuttan da beslenmesini istiyoruz. Çünkü girişimcilik fıtratı gereği tabii birçok şeyi istiyor, gerektiriyor. İyi anlamak lazım, müşteriyi tanımak lazım. Her özelliği değil, gerekli özellikleri hızlı bir şekilde pazara sunabilmek lazım. Ama kulakları açık olan, dinleyen, öğrenen ve revizyonlar yapmaya da görüş aldıkça geliştirmeye açık olan beyinler istiyoruz. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama tabii şimdi hem kamu tarafının destekleriyle, üniversitelerin belki önümüzdeki dönemde daha piyasa odaklı düşünmesi ve bazı içerikleri, müfredatı, sistemleri öyle tasarlamasıyla Piyasa dinamikleriyle önümüzde güzel bir kulvar açıldı. Girişimcilik ekosisteminde biz tabii çok ölçeklenebilir ama bir tarafıyla da katma değeri yüksek Bade Natural gibi doğal kozmetik ürünler yapan bize ne anlattı? 2018 ile 2019 arasında kıyaslandığında 5 kat büyüdüğü, 2019-2020 kıyaslandığında yine 5 kat büyüdüğü not edilmeli. Çünkü karlılığı çok da düşürmeden büyümeyi girişimci olarak veya işte yönetimler olarak arzu ederiz. Yatırımcıların da baktığı önemli işlerden bir tanesi hakikaten büyüme potansiyeli. Biraz da tabii sadece Türkiye değil, ihracatta yapılan denemelerin de olumlu sonuçlanması. Çünkü Türkiye'nin hemen birçok alanda dünya pazarlarının %0,5'i, %1'i, bazı durumlarda %1,5-2'yi zorladığı düşünülürse demek ki neredeyse 70-80 kat, 100 kat dışarıda daha büyük bir potansiyel var. O açıdan örneğin Bade Natural üzerinden gidersek birkaç Arap coğrafyasında olumlu tepkiler almış olması belki Afrika'da, diğer Arap ülkelerinde, Orta Asya'da, Rusya'da ve Batı ülkelerinde önümüzdeki dönemde iyi ihracat rakamlarına ulaşacağını sinyallerini veriyor. Tabii yine çok ölçeklenebilir işler peşindeyiz. Çünkü ölçeklenebilir işler yatırım çekiyor. Ölçeklenemezse o işler yatırım çekme ihtimali düşüyor ama o daha az saygın, daha az önemli anlamına gelmiyor tabii. Her iş çok saygın. Her iş istihdam yaratıyorsa, kar üretip vergi ödüyorsa, ihracat yapma potansiyeli oluyorsa aslında ekonomiye önemli katkılar sunuyor. İzmir'den hem de genç bir kadın girişimci olması boyutuyla da önemsiyorum. Pedon markasını. Aslında işin ne olduğunu hatırlarsak videolarımızda izlemiştik. Sıklıkla ve dünyanın her tarafında kadınların kullandığı pedlerin aslında daha doğal malzemelerle, elyaflarla üretiliyor olması ve daha konforlu bir iç giyim. Yani kullandıktan sonra yıka, tekrar giy, çevreye atma, sürekli at, kullan, at tarzı değil, kullan, yıka, giy tarzı ölçeklenebilir bir sektör. Çünkü dünyadaki işte 7 milyara aşan nüfusun yarısının kadın olduğu düşünülürse Türkiye'den, İzmir'den çıkan önemli bir girişim. Bir başka belli olgunluğa gelen Simsoft'u misafir etmiştik. Hem simülasyon, modelleme ve oyun sektöründe birkaç yüz mühendisi istihdam etmiş. Hoca şirketi olması Ve hocamızın, yani Veysi İşler'in, Profesör Doktor, benim de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden arkadaşım, hoca arkadaşım, bir hocanın kurduğu ama öğrencileriyle beraber zamanında kurup büyüttüğü şirket olması aslında Türkiye'deki üniversitelere ve akademiye önemli şeyler söylediğini düşünüyorum. Akademisyenlerin özellikle de belki daha iştahı yüksek, enerjisi yüksek genç akademisyenlerin, ruhu genç, onu kastediyoruz, yoksa doğum tarihi çok önemli değil. İş yapmak isteyen, değer, yaptığı işi daha da büyük değere kavuşturmak isteyen akademisyenlerin teknoparklarda veya kuluçka merkezlerinde veya başka modellerle ölçeklenebilir işlere dönüştürmesi önemli. Türkiye ekonomisi için çok önemli. Bence kendileri için de yaptıkları, üzerinde çalıştıkları, yıllarca çalıştıkları alanları büyük değerlere dönüştürmesi açısından önemli. Tabii her bir videonun üzerinden geçmek isterim ama bu zamanımızı alacaktır. Arzu ettiğinizde bu video üzerinden diğerlerini izlememiş iseniz referans verdiğim veya şu an veremediğim 20'ye yakın videomuzu seyretmenizi öneriyorum. Çünkü özellikle genç girişimcilerden beklentilerimiz yüksek. Çünkü onlar yeni eğitimden çıktılar ve yeni teknolojilerle donatıldılar. Onlardan beklentimiz yüksekken onların sahip olmadığı birkaç konu: bir, deneyim; iki, network eksikleri var. Üçüncüsü de sermaye. Aslında sermayeye erişebilmek için de kıt kaynaklarını çok doğru yapılandırmaları gerekiyor. O zaman bütün bunu düşündüğümüzde de deneyimi aslında videolardan, başkalarının anlatımından, case study'lerden edinmeleri lazım. Mentorlarla buluşmaları, danışmanlarla buluşup çalışmaları, işte onlar üzerinden yeni networklere katılmaları gerekiyor. Şimdi umut çok demiştik. Ben de umutlu bir insanım. Biz girişimciler öyle olmamız gerekiyor demiştik. Bunları tabii biraz da ete kemiğe büründürmek gerekiyor. Yani sadece kuru kuruya umut mu yoksa rakamlarda iyi şeyler söylüyor mu? 2018 daha kuvvetli bir şekilde 2019'dan itibaren verdiğim konferanslarda, seminerlerde veya televizyon programlarında ifade etmiştim ki güzel şeyler oluyor. Yani hep beraber 15-20 yıl boyunca ekosistemi yapılandırırken gayretler gösterdik. Paralar harcadık. Kamu marifetiyle ekosistem yapılandırıldı. Birçok da hatalar yaptık. Bazen umudumuzu kaybettiğimiz dönemler olmuştu. Kendi aramızda konuşmaya başlamıştık. Yani bu kadar emek olmuyor mu? Olmayacak mı? Buradan bir meyve toplayamayacak mıyız? Ekonominin önünü açamayacak mıyız? Bu gayretler boşa mı? İşte ben Zaman zaman bu boşluklara hepimiz düşüyoruz. Bu tip görüşleri paylaşıyoruz. İyiye inanmak istiyoruz ama bir taraftan da tabii somut gelişmeler istiyoruz. 18'de başlamıştı, görmeye başlamıştım ve tünelin içinde bir ışık görüyorum. Tünelde ışık gözüktü. 2019'da bunu daha kuvvetli söylemiştim. Çünkü bir miktar kurların ani iniş çıkışıyla ilişkili olarak 2019'un ilk yarısı ekonomi açısından da zordu. Ama biliyorsunuz 3. çeyrekte ve 4. çeyrekte kuvvetli büyümeler yaşanıyordu. Ben iki şey girişimcilik ekosisteminde görmeye başlamıştım. Çünkü tanıyanlar bilir, çok girişimciyle çalışıyorum. Onlar sağ olsunlar beni bir şekilde yazıyorlar, çiziyorlar, buluyorlar. Ben de gönüllülük esasıyla birçoğuyla oturuyorum. Mesai yapıyorum. Yüz yüze veya Zoom tabii şimdi ve diğer kanallar. Zoom öyle büyük bir marka olmuş ki artık ağzımızdan zoomlamak diye bir kavram, tweetlemek gibi. Bu perspektifte şunu söylemem lazım. 2 yıldır, 2,5-3 yıldır hem artan sayıda girişimciyle karşılaşmaya başladım. Daha önemlisi sayıların artmasını anlarım. Daha fazla para yakarsanız, daha fazla destek verirseniz, işte TÜBİTAK 1512 programı, KOSGEB ve diğer aktörler, üniversiteler, yarışmalar, hızlandırma programları, bunlar hep kaynak. Karşınıza daha fazla sayıda girişimci çıkabilir. Bu ama yine de iyidir. Yani kötü değil, iyi bir şey. Ama daha iyisi, onu da gördük. O da gelen, benim konuştuğum, eminim diğer mentorlar için de geçerlidir. Konuştuğum, karşılaştığım ekiplerin, girişimcilerin daha nitelikli, daha doğru donanımlarla geldiklerini ve sordukları sorudan, yaklaşımdan, bir mentorla, bir danışmanla çalışma heyecanından, anlattıkları iş modelinin niteliğinden yola çıkarak hem sayısal artışa ek olarak önemli olan bir de kalite artışı olduğunu söyleyebilirim. Bunlar tabii rakamlara nasıl yansıdı? Pandemi döneminde, yani ben o işte 19'da iyimser, tünelde ışık var derken 2020'ni geldik. 2020'nin Mart ayında, aslında daha önce ama bizim hakikaten toplum olarak uyanmamız herhalde Mart ayıydı. Evlere kapandık. Ben de kendi kendime düşündüm. Yani bu kadar şey konuştuk, söyledik. Acaba boşa mı gitti? Bunlar hayal miydi? Pandemide şimdi çakılacak mıyız? Hepimiz bunları düşündük. Ben de kendi kendime kaldığımda bunları düşündüm. Fakat iyi şeyler oldu. Yani Türkiye'nin Pandemiye bakışı 2020 için söylüyorum. Olabildiğince iyi yönetildiğini düşünüyorum. Bir de bizim sektörlerimiz, KOBİ'lerimiz, büyük işletmelerimiz, aile işletmelerimiz, hani hizmet sektörü ve turizmde yapacak belki çok fazla bir şey olmayabiliyor. Çünkü turist gelmezse gelmiyor. Ama diğer üretim ağırlıklı, sanayi ağırlıklı alanlarımızda oldukça kıvrak davrandıklarını, çok agile, çevik davrandıklarını söylemem lazım. Sonuç itibariyle krizlerden de öğrenerek gelmiş kurucularımız var, şirket sahiplerimiz var, ikinci kuşak, üçüncü kuşaklarımız var. İhracat tarafında yine iyi bir toparlanma olduğunu söylemek lazım. Hatta 2020 yılında Çin'den sonra pozitif büyüyen dünyadaki iki ülkeden Çin ve Türkiye, biz %1,8 gibi. Bu geleneksel sektörlerimizi ağırlıklı konuşabiliriz ama pandemi döneminde 2020'de Türkiye'de ne oldu dersek aslında çekilen yatırımlar, yani melek yatırımcıları veya girişim sermayesinin gelip startupların içerisine para koyması noktasında oldukça başarılı olduğumuzu ve hatta bugüne kadar kendi tarihimizde rekor kırdığımızı söyleyebilirim. Yaklaşık 140 milyon dolar yatırım geldi. 2020'yi pandemiye rağmen ve belki de kurlarda, ekonomideki farklı görüşler var. İnişteyiz, çıkıştayız diyenler var. Onlara rağmen bizim girişimcilik ve inovasyon ekosistemimiz rekorla kapatmıştı. Şimdi tabii ondan sonra başlıyor. Yani çünkü o iyi kapattığımız yıla dair bile mümkündür şöyle düşünmek. Ya bu konjonktüreldi, tesadüfiydi, çıktık ama tekrar inebiliriz gibi düşünceler de yok değil. Yani ben bunları da duydum. Olabilir. Yani tabii özgür bir düşünce yapımız var. Hepimiz farklı yerlerden besleniyoruz. Bu da bir zenginlik aslında. Ama bu küçük videoyu çekerken biraz da onu amaçladım ki Ocak, Şubat, Mart ayını, yani bir çeyrek tamamlansın, bunu yorumlayalım, konuşalım istedim. O da şu, 2020'den Ekim ayında, belki Eylül-Ekim ayında başlamak kaydıyla çok kuvvetli bir yatırım dalgası geldi. Yani her gün birkaç tane şirketin yatırım aldığını biz haber alıyoruz. Hem tanıdığımız için o şirketlerden haber alıyoruz veya bunları ekosistemi besleyen bilgiyle, veriyle veya iletişimle sosyal medyada besleyen şirketlerimiz var. Onlar da bu hizmetleri veriyorlar. Onların da var olması çok önemli.
Ocak, Şubat'ta şaşırtıcı olumlu tablolar devam etti. Hatta artarak devam etti. Mart'ta da keza. Nisan'da da hiç farklı gözükmüyor. Ama Nisan'ın ortasında olduğumuz için ben 3 ayı yorumlamak istiyorum. Biz işte 130-140 milyon dolarla rekor bir yıl olarak açıkladığımız 2020'yi ilk 3 ayda geçtik. Yani 3 ayda 12 aylık işi yaptık. Ama sadece geçmekte kalmadık. Burası çok önemli. Tam 3,5 kat, belki 4 kata yakın bir çarpan etkisiyle. Yani 130 küsür milyon dolar yatırım, yanlış rakam aklımda kalmadıysa 3 ayda sadece 509 milyon dolar bir yatırım çektik. Şimdi bu tip hızlı büyümeler iki türlü olur. Ya tesadüfi olur, şans eseri veya konjonktür artık lehinedir. Ve doğru işler yapmışsındır yıllarca. Onun verimini topluyorsundur. O açıdan önümüzdeki tabii dönemi de çok yakından izleyeceğiz. Girişimcilere bu mesajları vereceğiz. Ama bunun artık bir meyve toplama, hasat yapma dönemi olduğunu çevremdeki nitelikli startuplardan, kuruculardan, konuşmalardan, yatırımcıların artmasından, sadece Türkiye'de kurulan yatırımlar değil ama aynı zamanda dış yatırımcıların, venture capital dediğimiz girişim sermayesinin Türkiye'ye girişinden bahsedebiliriz. Hele yani Peak Games gibi oyun sektörü olsun, diğer sektörü ve veya tabii ki lojistik ve teslimat işinde çok başarılı olan Getir gibi büyük firmalar tabii önemli yatırımlar aldı. Rakamların biraz da hem 2020'de ve özellikle de ilk 3 ay 2021'de yüksek olmasının böyle birkaç tane yüksek yatırım alan şirketin etkisi var ama ben onları kenara koyduğumda da sıklığa baktığımda her gün kaç tane yatırım geliyor, hangi alanlara geliyor? Oyun teknolojileri, mobilite, teslimat, lojistik, e-ticaret ve daha aslında eğitim teknolojileri, böyle bir hemen 5-6 alan sayabilirim. Bunu çoğaltmak mümkün. Bunları tespiti önemli. Yani aslında bu yıldan ne beklemeliyiz? Bizim öğrencilerimiz, mezunlarımız, girişimci adaylarımız, hatta girişimcilerin kendisi, girişimcilerde çalışan, fikir sahibi olan, sadece TÜBİTAK 1512'yi bekleyen değil ama başka ne yapabilirim? Yani TÜBİTAK'ın desteklemediği alanlarda, sektörlerde fikirlerimiz varsa doğru zaman mı değil mi dediğimizde şunu söyleyeyim.
Türkiye bu yılı çok rahatlıkla, yani ilk 3 ay aşırı hızlı gitti, 9 ay o kadar gitmez desek bile, ki ben öyle zannetmiyorum, iyi gidecektir. 1 milyar dolar, 1 milyar dolar yatırım, toplamda yatırım seviyesini yakalamış ve aşmış olacağız. Bunun bir hayli üstüne de çıkarsak hiç de şaşırmayalım. O zaman ne oluyor? Şöyle oluyor. 1 milyar dolar ve üstü bir yatırım çektiysek bir anda biz Almanya'nın örneğin 40'ta biri mertebesindeyken Almanya'nın bir anda 5'te 1 mertebesine, yani 8 kat, işte 130'lardan 8'le çarptığımızda zaten 1 milyar. Yani Türkiye gibi az sayıdaki ülke, belki yeri gelmiştir bu Şili'de yaşanmıştır, belki Arjantin'de, belki Brezilya'da, bilmiyorum, böyle az sayıdaki ülkede hızlı gelişen, krizleri yönetmeyi bilen, o deneyime sahip ülkelerde olabiliyor. Çok hızlı yükselişler, bazen hızlı inişler. Ama ben diğer sektörler için konuşmuyorum. Bizim girişimcilik ekosistemi, Ar-Ge, inovasyon ve girişimcilik ekosistemi açısından çok doğru istikamete gittiğimizi, hem kamunun ve özel sektörün yaptığı işlerden de öğrenerek yeni mekanizmalar ve yeni politikalar açıkladığını, bundan sonraki dönemde de açıklanacağını ifade edebilirim. Yani bir tarafıyla belki bir gösterge olarak kaç tane unicorn var? Bugün 2 ama ben bu yılı 2021'i 5 unicorn'la, buraya da tespit olarak bırakmak isterim. 5 unicorn'la kapatabileceğimizi düşünüyorum. Ama sadece unicorn'lara bakmak da doğru olmayabilir. Ben istiyorum ki yani bir taraftan unicorn'lar çıksın ama yüzlerce 100 milyon dolar eşiğine gelen şirketlerimiz çıksın. Belki binlerce 10 milyon dolar eşiğine gelen şirketlerimiz çıksın. Her biri kıymetli, her biri istihdam yaratıyor olacak. Bazısı yerel çalışacak, bazısı uluslararası, çoklu pazarlarda çalışacak. O açıdan mentorlara, hocalarımıza, yatırımcılarımıza, kurumsal yatırımcılarımıza, fonlar kuranlara hoş geldiniz diyorum. Çünkü keşke bu 4-5 yıl önce olsaydı ama 4-5 yıl önce de Türkiye'deki ekosistem bu kadar dinamik ve bu kadar heyecanlı değildi. Ama herkes hızlı öğreniyor. Uzun süredir bizler de ekosistemde değer üretmeye çalışıyoruz. Hep beraber önemli işler yaptık, önemli riskler aldık. Bunun meyvesini, hasatını yakın dönemde de almaya devam edeceğiz. O açıdan girişimcilerin kendi kariyerlerinde, yani ya da mezunlarımızın, öğrencilerimizin girişimciliği bugün veya yarın, hemen mezun olur olmaz şart değil ama mezun olurken varsa iyi bir ekip, iyi bir fikir, denemelerinin doğru bir iklime sahip olduğunu, daha fazla yatırımcı, daha fazla finansman imkanı olduğu için de hem denenebilir ve veya birkaç yıl belli sektörlerde iyi büyüyen bir startupta deneyim kazanmak, kurumsal yapılarda birkaç yıl çalışıp 3-5 yıl tekrar dönüp girişimciliği artık değer üretmek, problem yakalamak ve onu çözmek anlamında ve de bir büyük şirket değeri ortaya koymak anlamında iyi bir dönemde olduğumuzu özellikle vurgulamak isterim. Yeni dönemde gelecek haftadan itibaren yine öne çıkan, deneyim taşıyan, bazı şeyleri başarmış, bazı şeyleri başaramamış ama başaramadığından ders alarak U dönüşleri yapıp sizlere deneyim paylaşmak isteyen yeni yeni markalarla, startuplarla ve girişimcilerle buluşacağız. Tekrar görüşmek üzere.